Little boxes on the hillside, little boxes made of ticky-tacky, little boxes on the hillside, and they all look just the same.
Hayatını kontrol etmek istiyorsun ama hayat bir deney değildir. Her şeyi kontrol edemezsin. Tatilde seni korkutan bir şey yapmaya çalış, tamam mı?
Tamam. Kişiye özel bu giriş kartı
Minos kaçış odaları içindir. En gözde kaçış odamızdan kurtulun ve bir milyon dolar kazanın.
Peki oyun ne zaman başlayacak?
Bence kaçış odası burası. İpucu aramalıyız.
Nasıl bir ipucu?
Herhangi bir şifre veya bilmece gibi görünen bir şey olabilir. Belki de budur.
Bu gerçek.
Daha da ısınıyor.
Ee, biz ipucu istiyoruz lütfen.
Bu çok sinir bozucu bir şey. Çok daha sıcak oldu.
Buradan nasıl çıkacağız?
Bu Fahrenheit dört yüz elli bir. Tamam.
Aa! Bayağı sürükleyici.
Kafayı mı yedin? Resmen patladı.
Bulmacayı çöz, odadan kurtul.
Size bir soru. Dışarıda mıyız?
Ne kadar çabuk çözersek o kadar çabuk gideriz buradan.
İpuçlarını bul ya da öl.
Kim yapmış olabilir?
Bu yıl
On the hillside, little boxes made of ticky-tacky.
Bizi izliyorlar. Yaptığımız her şeyi görüyorlar.
Onlar hakkımızdaki her şeyi biliyor.
Onların sırları
Bu da benimki.
Kilidi açacak.
Bu odaları bizim için yaptılar.
Daha önce de gerçek olmayan şeyler gördünüz mü?
Ben uydurmuyorum.
Hayatta kalmak bir seçim.
Gideceğim. Beni çıkartın hemen.
O yüzden bizi seçtiler.
Kaçış Odası. Yakında sinemalarda. Herkes oynamak için ölüyor.